Son zamanlarda ismini sıkça duymaya başladığımız önemli bölgelerden bir tanesi pelvik taban. Pelvik taban dediğimiz özelleşmiş kas bölgesi, yani leğen kemiği ve leğen kemiği ile bağlantılı yapıları birbirine bağlayan, bağırsaklarımızı, mesaneyi, cinsel organları yerinde tutan çok önemli özelleşmiş bir kas grubundan bahsediyoruz pelvik taban derken. Peki pelvik taban neden bu kadar önemli hale geldi? Çünkü pek çok hastalıkla çok yakından ilişkili. En fazla ilgilendiğimiz, en fazla çalıştığımız konulardan bir tanesi özellikle ürolojik hastalıklar. Ürolojik hastalıklarda üriner inkontinans gibi idrar kaçağı durumlarında, tekrarlayan idrar yolları enfeksiyonlarında, ağrı ve mesane disfonksiyonları gibi yetişkinlerin ürolojik hastalıklarında pelvik taban ve pelvik taban rehabilitasyonu son derece önemli. Aynı zamanda kadın hastalıkları ve kadınlarla ilgili son derece önemli konularımız var. En önemli konulardan bir tanesi özellikle kadınlarda çok yaşla birlikte çok sık gördüğümüz organ sarkmaları ve bunların ameliyatlık hale gelmemiş olanlarla son derece yakından ilişkiliyiz. Öte taraftan gebelik öncesi ve gebelik sonrası kadınların pelvik taban sarkmalarının, pelvik taban güçsüzlüklerinin yeniden toparlanması için pelvik taban rehabilitasyonu oldukça önemli bir konu. Öte taraftan ağrılı cinsel ilişki ve cinsel disfonksiyonlarla da son derece yakından ilişkili pelvik taban. Pelvik taban rehabilitasyonu aynı zamanda gastroenteroloji bölümüyle de son derece yakından ilişkili. Toplumda son derece sık görülen kabızlık, gaz ve gaita kaçırma konularıyla da oldukça yakın ilişkili olan pelvik taban, bu hastalıkları tedavi etmek ve rehabilitasyonu konusunda son derece iyi sonuçlar alıyoruz. Öte taraftan genel cerrahide kalın bağırsak ve rektum hastalıklarıyla ve bunların rehabilitasyonu oldukça yakından çalışmaktayız. Sakrumdaki tümör ameliyatlarında, rektal tümör ameliyatlarında, kalın bağırsak operasyonlarından sonra ya da özellikle kolostomi açılmış hastaların rehabilitasyonunda pelvik taban rehabilitasyonu son derece önemli.
Başka hangi bölümlerle çalışıyoruz? Multipl skleroz gibi, Parkinson gibi serebrovasküler hastalık geçiren kişilerdeki idrar problemleri gibi konularda aynı şekilde pelvik taban rehabilitasyonunun önemli hasta gruplarını teşkil ediyorlar. Pelvik tabanın son derece önemli olduğu ve rehabilitasyonun çok iyi sonuç verdiği konulardan bir tanesi de özellikle çocuklarda idrar kaçırma ve alt ıslatma sorunları. Bir başka hastalık grubu da aynı şekilde cinsel işlev bozukluklarını temsil eden ağrılı cinsel birleşme, sertleşme sorunları ve vajinusmus dediğimiz hastalıklarda da pelvik tabanın iyi rehabilitasyonuyla oldukça yüz güldürücü sonuçlar alınabilmektedir.